Bursa'nın Osmangazi ilçesine bağlı Demirtaş Sakarya Mahallesi'nde Sağlık Bakanlığı tarafından tadilatı tamamlanan 6 hekimli Aile Sağlığı Merkezi yakında hizmete girecek. Nüfusun yoğun ve göçün fazla olduğu bölgede merkez aynı zamanda eğitim birimi olarak da çalışacak. AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan, milletvekilleri Ahmet Kılıç, Refik Özen, Mustafa Yavuz'la İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Mustafa Çetin yatırımı yerinde inceledi.
Hakikaten ihtiyaç olan bir bölgeydi ve sağ olsun Sağlık İl Müdürümüz ve arkadaşlarımızın gayretiyle burası, bu bina yeni satın alınmak suretiyle 6 adet aile hekimi birimi oluşturuldu ve burası aynı zamanda bir eğitim merkezi şeklinde de olan bir yer olacak. Demirtaş malum olduğu üzere göçlerin fazla olduğu, yerleşimlerin fazla olduğu bir mahallemiz. Bu ihtiyacın karşılanması anlamında da inşallah çok yakın sürede bu çalışmalar, tadilat çalışmaları, binanın alınmasından sonra yapılan çalışmalarda nihayete erdiğinde Osman Gazi ve Demirtaş özelinde ciddi bir rahatlama olacağını şimdiden söylemek mümkün.
Aile hekimlerimizin başına düşen hasta sayısını 2500'e düşürme hedefi vardı. Bu da nüfus yoğunluğu en fazla olan Demirtaş bölgesi için çok kıymetli bir durum haline geliyor. İnşallah bunun gibi birkaç merkez daha açılarak özellikle nüfusun ve göçün bol fazla olmuş olduğu yerlerde bu tür hizmetlerin artması bizim Sağlık Bakanlığımızın yapmış olduğu hizmetlerin kalitesini ve vatandaşımıza hizmetlerin ulaşmasını da kolayca sağlayacaktır.